Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. 68 binliğimiz geliyor ise yine. Merhaba şefim, kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Bakın arkadaşlar, yük treni geldi. Biz de bunu hemen değerlendirelim dedik. Aha! 43 binliğimiz arkadaşlar, tren buluştu istasyonda. Görüşürüz, bay bay şamadi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. Tren buluştu İstasyonda. Akşam treni. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gidiyor. Görüşürüz, bay bay şamadi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda.